Minik minik adımlar. Hadi söyle.
Minik adamlar.
Bir elimden babam tuttu.
Bilimde babam
Bir elimden annem.
Mini mini minik adamlar.
Bir de şey söyle. Hu komşu.
Konuşun.
Oğlun geldi mi?
Oğlum geldiğinde oldu.
Ne getirdi?
Sana bana.
İnci boncuk. Kime kime?
Sana bana.
Başka kime?
Kara kedi.
Kara kedi nerede?
Daha
Ağaca çıktı.
Azat.
Ağaç nerede?
Adı. Bata
Balta nerede?
Bata. Suya.
Su nerede?
Bata ket.
İnek işte.
İnek.
İnek nerede?
Suya gitti.
<laughs> İnek nerede?
İnek daha kattı.
Ha, daha nerede?
Daha kilodur.
<laughs>
Dedi.
Tamam.